Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sadık. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte dövüş modunun ikinci ikinci bölümündeyiz. İkinci. İkinci bölümündeyiz. Daha önceki iyi izlenmişti. Sevmişsiniz demek ki. Ve ben de ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Eğer daha çok isterseniz yorumlara belirtmeyi unutmayın. Beğenirseniz de çok sevinirim. Eğer ilk defa izliyorsanız lütfen lütfen abone olun. Bakın. Gelişemiyorum. Destek olursanız sevinirim. Hadi geçelim videomuza.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümündeyiz bunun. Ve kaslı abimiz yine hazır. Bu sefer de bir dövüşe çıkacağız. Amerikalı bir adamla dövüşecekmişiz. Ve gidelim. Öncekinde hile yapmaya çalışmışlardı arkadaşlar. O bölümü de kesinlikle izleyin. İyi oldu yani. Çok izlendi diye ben de bunu çekiyorum. Ve işte bu. Kaslı abim. Haritada bir yer işaretledim ama şimdi gözükmüyor. Neyse, evden çıktığımızda gözükür. Her zaman kas. Protein tozumuzu da içtik. Biraz şişirdik kendimizi. Tamamdır. Şimdi gidelim. Biz çok iyi bir boksörüz arkadaşlar. Bakın yumrukları şu sallayışına bakın. Of be. Böyle yumruk sallayan kimse göremezsiniz. Şşt dayı oğlu. İn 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 in. Hayırdır? Bakın tek tekme adam yerde. Kalkamıyor. İşte bu kadar güçlüyüz. Bu kadar. Tek tekmede adamı yığdık yere. Neyse, aracı alalım garajdan. Bu arada yeni aracım nasıl arkadaşlar, baksanıza, eski model bir araba. Şey böyle. Kara şimşek gibi araba ama kara değil yani. Ama iyi bir araba, on numara. Markası neymiş? Monroe. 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 Neyse, yeni öğrendim onu da, boş verin. Takmayın. Ve şimdi asıl gideceğimiz yer dövüş yapılacak alan. Şimdi dövüş yapılacak alan burada bir otoparkın çatısındaymış. Yani. Ve illegal bir dövüş değil, legal yani. Legal illegal ne bilmiyorsanız söyleyeyim. Yani yasa dışı illegal, sonra yasal olan da legal oluyor. Aynen. Çok profesyonelim değil mi? Tabii ki ama siz daha iyisiniz. Ben sadece oyun oynuyorum. Şimdi hızlı gidelim. Aracı hiç şöyle süremezdim. San Andreas'te sürmeye çalışırdım. Hep çarpardım. Bunu bilir misiniz böyle? Kamera açısı. Sinematik mi diyorlar, ne diyorlarsa. Tamamdır, az kaldı şimdi. Şu ileride olması lazım zaten. Aynen öyle. Şu otoparka geldim mi? Tamamdır. Şehirde bugün kalabalıkmış be. Şimdi geldik. İşte burası herhalde, burası. Veya bura mı? Ha, şu arkadaki, aynen. Otoparkımız orası. Gidelim muhteşem aracımızla. Aracın biraz içine ettik ama bir şey olmaz. Nereden giriliyor?
Buradan mı? Biz de biraz cahiliz yani. Bu şehri pek bilmiyoruz. Aha buradan. Tamamdır. Şimdi gidelim bakalım yukarıda bizi neler bekliyor. Şşt, dövüşçü geliyor lan, açılın açılın. Kimse yok ama bakmayın, havamız olsun. Merdiven var lan, merdivenden mi çıksam? Neyse araç şurada kalsın. Sonuçta dövüşçünün aracı. Dövüşçü dediğin yürür yani. Sporcudur çünkü. E, dövüşçü. Başkan geldi. Sado Başkan. Selamun aleyküm. Herkes beni alkışlıyor. Tamam tamam. Alkışa gerek yok. Lan sen içeri giriyorsun. Nasıl giriyorsun oğlum içeri? İşte değişik. Enayi. Alkışlayın lan beni. Aferin. Ha. Biriniz gelsin sırtımı kaşısın. Kaşınıyor. Hadi lan. Dövmem mi lazım birinizi? Sırtımı kaşıyın lan. Sırtımı kaşın. Gel. Kaş. Gel. Vururum bak, ciddi vururum ha. Dua et şimdi demirler var arada. Oo, önce dört tane kız gibi rakip yolladılar. Bunlar kimden? Üçü kadın zaten. Her türlü döverim ben bunları ya. Eşşoğlu eşek. Kimsin oğlum sen? Utan lan utan. Kaçtım tamam. Yok mu lan düzgün rakip? iki üç karı gibi adam, bir, bir adam, o da karı gibi zaten. Birkaç tane kadın. Yok mu lan? Yok mu kimse? Ha aferin lan. Tezahürat yapın. Ne oldu? Kim küfretti? Vay, sonunda adam gibi bir rakip. Gel lan buraya, parçalayacağım. Ben de zaten tişörtümü çıkarttım. Çıkartınca kimse benim karşımda duramaz, tamam mı? Ne aslanım, vur. Vursana. Tak tak. Böğrüne böğrüne, karnına, kafasına, gözüne, burnuna. Vur. Vur. Al lan. Al. Eşeğ eşek. Aa pardon lan, dışarıdaki adama vurdum.
Oha lan, bir tane daha mı rakip var dışarıda? Lan. Bu dışarıda yanlışlıkla vurduğum adam da içeri geldi. Hayranı galiba karşıdaki adamın hayranı olabilir. Yoksa benim hayranım olsa dövmez, anlardı. Ha, iki yumruklu kişi var lan. Tak. Gel. Tak, devrilir işte böyle. Daha iki kişi girdiler sahaya. Ama biri bulaşmıyor, aferin. Adam olsun. Onu döveyim, bekle sen. Çekil. Pislik. Bana öyle bakma. Adam ol. Dövdüm lan onu. Bu da bir dayak yemez bir şey ya. Aha. Al lan. Al. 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 Var mı lan daha rakip olan? Demek iki kişi daha ha. Demek iki kişi daha. Demek iki kişi daha ha. Gelin lan. İki, ikiniz birden gelin. Parçalarım lan. Patronunuza söyleyin, adam olsun, ayık olsun. Adam gibi dövüşler yapsın. Hep adaletsiz dövüşler yapıyor bunlar. Ne zaman girsem bıçakla giriyor, ikiye tek giriyor. Bazen beşe tek. Bak, baksana kaç kişi devirdim lan. Bir kere yere düşmedim. Düştüm de o da yanlışlıkla oldu. Al lan sana. İşte arkeo çekiyordum, arkeo. Al lan. İyi deviriyorum ha. Şunlar birbirine bir girse var ya, fena olur. Bir ona, bir ona. Ver Allah'ım ver. Al lan sana, al. Arkadaşlar daha çok istiyorsanız bunu dövüş modundan belirtirseniz yorumlara filan sevinirim. Bir önceki video yani çok izlenmişti. Sevmişsiniz belli ki. Yani çok kişi izliyorsa seviliyor demektir. Gel lan. Bana mı? Vur bir tane. Bir tane daha vur. Vur bir tane daha. Vursan oğlum. Al sana. Bana vurursun dedim ha.
Lan düştüm. Tak, bunu böyle yere yapıştırırım. Ama kendim daha çok yerde kaldım. Geber lan. Kazandım. Ayı kolundan daha var mı lan rakip? Oh, bacaklara bak. Neyse tamam. Devam et. Ablalara bakmayın. Tamam mıdır güvenlikçi bey abilerim? Tamam mı lan? He? O bana. Canım çok çekti şu güvenlikçileri de dövmek. Tamam mı lan? Tamam mı lan?
You're so lost.
Ha, bitti tamam. Şimdi Marazali gibi yürüyüp aracıma gidebilirim. Çünkü dövüşü kazandım. Marazali dövüşü kazandığında Marazali gibi yürüyordu. Zaten normalde de öyle yürüyor da. Aracım da aynı bıraktığım yerde duruyor. Of be, böyle aracı can kurban ya. Bakayım bir içini göstereyim mi? Aslında birazcık iki boyutlu gibi bir şeye benziyor ama yine iyi bence. Neyse tamamdır arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. Umarım beğenirsiniz.
Adamları benzettik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.